Bağla. Hemen buraya Metin'i bağla. Bağladım Metin'i. Bağladı mı Metin Hamdi? Metinciğim iyi akşamlar canım. Neredesin? Nerede bu Hamdi? Sinan Şamil Sam'da mı? Ya geçti bitti o ya. Neredesin sen Metin? Metin! Sinan Şamil'e niye gittin? Oğlum yenildi işte, Oleg Masayev'e gittik çocuk ya. Niye oradasın Metincim? Pam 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 pam.
Kimselerin gelmediği, gelip de gelip de göremediği, görüp de belki de gezemediği yerdeyiz. Boks maçındayız bu hafta. Boks maçını gezerken gözümüze küçük Oleg ve küçük Şamil takıldı. Bir çamur deryasında güreş yapıyordu Şamil'le Oleg. Birbirlerine acımadan vuruyorlardı. Küçük Şamil'i kulağından yakaladığım gibi yanıma getirdim. Şimdi küçük Şamil'le konuşuyoruz. Merhaba Şamil. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
8.
Peki bize ve tüm boks severlere bir şarkı söyler misin?
Tabii. Korkumdan ağladım. Sabah ağladım. Gelmedi ben seni. Şimdi kaybettiğim günlerin acısını yaşıyorum. Kendime kızıyorum. Başka sevgili istemiyorum.
Peki. Küçük Şamil mikrofonlarımıza böyle yakınıyordu.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Sendeyiz Engin abi.
Al bu Hamdi, bu Metin'i buradan Hamdi. Al bu benim zaten acım, son derece acım şey üstlerde be. Kendimi şey yapıyorum, Metin ol, Metin ol diye. Bu da burada çıkarmış küçük Şamil diye bir çocuk tükürtürüp duruyor. Al, aldı mı bunu? Al bunu buradan. Aldı mı bunu? Sevgili izleyenler.